Herkese merhaba dostlar. Crypto Lab YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda kripto para projelerinin detaylı araştırmalarını bulabilirsiniz. Aynı zamanda girmiş olduğunuz kripto para piyasasında finansal özgürlüğünüzü kazanmanıza yardımcı olma amacıyla burada bulunuyoruz. Bu amacımıza destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bana göre bir fırsat videosudur. Tahminim 250x ile 500x arasında yapabilecek projelerden birisidir. Hem ön satışta kendisi çıkacak hem de bulunduğu yani rakibi olan ve nereye gelebilme ihtimali olacağını size gösteriyorum ve rakibi olacak mevcut halinde de rakibi ve örnekleri olan projelerden de sizlere bahsetmek istiyorum. Bugünkü projemizin adı dotpad. Dotpad bir Bluezilla ekosisteminde çıkan ön satış launch platformu. Özellikle Polkadot ve Kusama üzerinde çıkacak olan platformlar, coinlerden bahsediyorum. Burada Polkadot gibi büyük bir ekosistem ve Kusama gibi Polkadot'un ön platformu olan bir platformun fırlatma platformundan bahsediyorum. Bu platform dediğim gibi Bluezilla ekosisteminde çıkıyor. Bu ekosistemde daha önce çıkmış olan coinlere bakacak olursak bir kere bu ekosistem haricinde Dotpad'in en büyük rakibi Polkastarter. Polkastarter'ın bulunduğu market cap'e hemen bir bakalım. 134 milyon dolarlık market cap'te oturuyor ve kendisinin 1,5 dolarlık fiyatı var. Aslında fiyatına çok bakmamamız gerekiyor. Burada önemli olan total market cap. Şimdi total market cap'in 134 milyon dolar olduğunu görüyoruz ve bu projenin listelendiğinde ne kadar market cap'i olacağını size göstermek istiyorum. Sadece 290 bin dolarlık bir market cap'i listelendiğinde kendisinin olacakmış. Yani 290 bin dolardan en büyük rakibinin yarısına bile yaklaşsa 65 milyon dolar yapar. Bu da gerçekten 300x ile 500x arası, hatta belki de daha bile fazlasını yapma ihtimalinin olduğunu bize matematiksel olarak kanıtlıyor. Bir sonraki rakibi yine kendi ekosisteminde Bluezilla'nın kendi coinleri var. Bu ekosistemde çıkan coinler var. BSC Pet 55 milyon dolarda oturuyor ve yine Meta VPet'e bakalım, kendi ekosisteminde 20 milyon dolarda. Adapet 14 milyon dolarda Adapet oturuyor ve GameZone projesi 10,5 milyon dolarda. NFT Launch projesi 9 milyon dolarda, KCC Pet 9 milyon dolarda, Pulse Pet 7 milyon dolarda, Ethereum Pet 6 milyon dolarda ve Velas Pet, benim hala çok güzel yatırım fırsatı olarak düşündüğüm projelerden birisi olan Velas Pet 2,5 milyon dolarda. Şimdi Velas Pet'in daha önce yukarılara çıktığını biliyoruz ve piyasanın aşağıya doğru hareket etmesinden dolayı bütün projelerin düştüğünü biliyoruz. Ön satışa katılma platformları yine kendi ekosisteminde olacak. Kendi ekosistemi neydi? Az önce sizlere tek tek saydığım ekosistemdi. Bu ekosistemdeki pet programlarından yani Launchpad programları üzerinden Dotpad'in ön satışına katılabilirsiniz. Şu anda henüz ön satışa açıklanmadı. Piyasanın kötü şartlarından dolayı ön satışı Şubat ayı içerisine ertelediklerini biliyorum. Burada alabileceğiniz platformları çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunlar BSC Pet, AstroSwap, AdaPet, GameZone, KCC Pet, PulsePet, WagyuSwap, Ethereum Pet, Velaspet, MetaVPad, NFT Launch, TronPad ve Cross Wallet'la Valhalla üzerinde de Bitorbit ve CrossSwap üzerinde de kendisini alabilirsiniz. Tabi her platformun kendi üzerinde garanti alım ya da çekilişle alım hakları farklı farklı oranlara denk geliyor. Kendi ekosistemi üzerinde bulunan GameZone'dan ben size örnek vermek istiyorum. Hemen GameZone'un web sitesine gittiğimizde tier oranlarına bakmak istiyorum. Nerede biletle nerelerde garanti alım hakkı elde edebiliyorum. 5000 adete kadar mesela Gzone'e stake ettiğimde, Gzone stake ettiğimde bana her 1000 adet Gzone için bir çekiliş hakkı veriyor. Garanti alım hakkı elde etmek isteyen arkadaşlarım, dostlarım varsa 20.000 adetle başlıyor garanti alım hakkı elde etme havuz ağırlığında 10 olduğunu ve farklı özellikleri de burada mevcut. 20.000, 70.000 ve 125.000 adet garanti alım hakkı elde etmek için havuzlar mevcut. Onun haricinde de her 1000 adet Gzone için bir tane bilet veriyorlar. Hatta 5000 adet yaptığınızda bir bilette bonus veriyormuş. Bu sadece GameZone için bir örnektir. Mesela Adapet'e de bir bakalım ne gibi tier'lar bize sunuyormuş. Hemen Adapet'e de bakalım. Bundan sonra diğer projelere bakmayacağım tek tek. Adapet'te tier haklarında buraya indiğimiz zaman bize garanti tier'ları 25.000 Adapet, 50.000, 100.000 ve 200.000 Adapet'ten başlıyor. Burada da havuz ağırlıklarını görüyorsunuz. Ve biletle katılım hakkı da 2000, 4000 ve 6000 adetten başlıyormuş. Dotpad satın almak isteyen dostlarım, arkadaşlarım varsa, ön satışına katılmak isteyen arkadaşlarım varsa BlueZilla ekosisteminde bulunan projelerde kesinlikle kendisinin ön satışı çıkacak. Neden derseniz kendisi de BlueZilla ekosisteminde olduğundan dolayı. Onun haricinde Polkadot ve Kusama üzerinde de kendisinin çıkma ihtimali yüksektir. Henüz bir ön satış takvimi açıklanmadı. En altta web sitesinin en altında sosyal medyaları mevcut. Buradan Twitter'ına bakmak istiyorum. Ne kadar takipçileri var? 67.000 adet takipçilerin olduğunu görüyoruz ve burada da MetaVPad ve diğer BlueZilla ekosisteminde bulunan projelerin kendisini takip ettiğini biliyoruz ve zaten kendi Twitter'larında BlueZilla ekosisteminden bu projenin ön satışa çıkacağından bahsetmişler. Dediğim gibi bu proje 300x ile 500x arası yapabilme ihtimali olan bir proje. Neden derseniz daha önce BlueZilla ekosisteminde çıkmış olan ön satış platformları en kötüsü 200x yaptı. Yani bu projede özellikle arkada Polkadot ve Kusama'nın gücüyle birlikte ve layer katman bir projelerine yatırım yapabileceğinizi vaat ettiklerinden dolayı ve Polkadot Kusama üzerindeki projelere yatırım yapabileceğinizi vaat ettiğinden dolayı bu proje ciddi anlamda fiyatlanacaktır. Özellikle piyasanın düşüşüyle beraber, Bitcoin'in düşmesiyle beraber pet projeleri, yani Launchpad projeleri, bahsettiğim ekosistemdeki projelerin fiyatları ucuzladığından dolayı aslında daha küçük yatırımcı olan arkadaşlarım için, biletle katılmak isteyen arkadaşlarım için belki de bir bilet alacaklarına iki bilet alacaklar ya da belki de 2-3 arkadaş bir araya gelecek, garanti alım hakkına yönelebilirler. Bu proje fırsat projelerden bir tanesi. Ön satışlarını kesinlikle kaçırmayın. Bunun haricinde hem Twitter'ımızda hem de Telegram'ımızda ön satış tarihi yaklaştığında ve bunu duyurusunu yaptıklarında ben ayrıca paylaşacağım. Telegram'a katılmayı ve Twitter'da takip etmeyi unutmayın. Hemen hızlı bir şekilde BTC'ye değinmek istiyorum. BTC'de en son videomda sizi uyardığım gibi henüz bir trend kırılımı yok, acele etmeyin demiştim sizlere. Ve trendten net bir şekilde red yedi. 36.200 desteğine oturdu. 36.200 desteğinden sonra burada görmüş olduğumuz M formasyonunda aslında bir retest hareketi de yaptı, 37.000 dolar. Buradaki trendlere yani 34.000 dolarlara hareket etmesi çok normal olurdu. Ve yine yukarı doğru hareket ederse 38.500 bandını kırması çok önemli. Özellikle daha önce de telaffuz ettiğim 38.500 ve 39.200, 39.300 bantlarını kırması çok önemli ve yukarıdan geldiği trendi de kırması benim için çok önemli demiştim. Acele etmeyin demiştim. Tekrar ediyorum, acele etmeyin. Henüz bir dönüş yok. Aşağıda 36.200 desteğini kırarsa onun altında 34.000 desteği, 34.500 desteği, bu 500 dolarlık bir bant desteği mevcut. Daha aşağıya da kırarsa zaten desteklerinden bahsetmiştim. 32.500 dolar ve 30.000 dolardan sonra 27.500 dolarlara kadar gitme olasılığı yüksek. İçeride olan dostlarım, arkadaşlarım dikkat etsinler. Biliyorsunuz videolarımız bilgilendirme amaçlı, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değil. Zaten videomuzun başında da bunu size söylüyoruz. Yazılı bir şekilde de beyan ediyoruz. Bu tarz projelerin gelmesine devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzun altında Twitter, Telegram ve Discord linkleri mevcut. Bu linklere tıklayarak Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, unutmayın. Plan var, panik yok.